Merhaba arkadaşlar, Biyoteknoloji bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda biyoteknoloji bölümünü mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar, biyoteknoloji bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl, şayet hazırlık sınıfı olursa 5 yıl oluyor. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise 180. TYT'nin puanınıza etkisi %40, AYT'nin ise %60. Yine TYT'den çözeceğiniz testler, Türkçe ve matematik testleri her biri %20 etkili. AYT'den sizin çözmeniz gereken testler fen ve matematik testleri her biri %30 etkili. AYT kapsamında gelen testlerden, diğer testlerden de sorular çözebilirsiniz. Ama fen ve matematik dışındaki testlerden puan soru çözdüğünüz zaman bu sizin sayısal puanınızı hiçbir şekilde etkilemiyor. Sadece eşit ağırlık ve sözel puan türlerine de sahip oluyorsunuz. Böylece bir eşit ağırlık veya bir sözel bölümünü de tercih listenizde gösterebiliyorsunuz. Biyoteknoloji mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler bahçecilik ve tarım organizasyonları, biyoteknoloji ve genetik mühendisliği firmaları, çevre ve koruma şirketleri, devlet ve yardım araştırma enstitüleri, ilaç ve kimya şirketleri, özel hastaneler, özel klinik araştırma şirketleri ve üniversitelerde görev alabiliyor. Peki bölüm mezunlarının işi ne, görevleri ne, ona bakalım. Sorunları çözmek, süreçleri iyileştirmek ve yeni ürünler geliştirmek için laboratuvar ortamında canlı organizmalar veya biyomoleküler prosesler kullanarak deneyler oluşturur, yürütür ve bunları izler. KPSS atamalarına baktığımızda ne yazık ki bu bölümden atama olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS atamalarında bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Atanan kişi sayısı bu yüzden 0. Maaş konusuna değinelim. Arkadaşlar, olası bir atamada, bir KPSS atamasında veya açıktan alımlarla herhangi bir kamu kurum veya kuruluşuna atanırsanız alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır. Özel sektörde bu bölümle ilgili iş bulmanız biraz zor ama ola ki buldunuz, maaşınız devletteki gibi çok yüksek olmayacaktır. Muhtemelen 4-5 bin lira arasında olacaktır. Bölümle ilgili bir güncelleme olursa, bir bilgi değişikliği olursa bu güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde belirtilecektir. Lütfen yanlış olduğunu düşündüğünüz veya şüphelendiğiniz bir bilgi varsa açıklama bölümünde inceleyin. Bölümü ayrıntılı olarak elizan.net adlı web sitemizde inceledik arkadaşlar. Bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşmak için Google'a biyoteknoloji bölümü elizan.net yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi merak ettiğiniz, aklınıza takılabilecek belki her sorunun cevabı bu tanıtım yazımızda mevcut. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.